Oranın yüksekliği farklı.
Kalkın.
Ya Sinan, şu iplerle aşağı ineceksin he. Allah'ını seversen.
O iplerin bir tanesi 80 kilo taşıyor yaklaşık.
Yok yok. Şeysinden söylemedim. Çamaşır ipi mantığıyla söylemedim elbette.
Yok ya, güvenli olduğunu belirtmek için ben böyle
Yok yok, ben anladım canım, herhalde yani. Yoksa... Aha paramotor geliyor. Droncu! Droncu!
Paramotoru çekelim hadi.
Hüsamettin geliyor drone. Oğlum geldi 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 hadi.
Gelecek gelecek oraya, buraya gelecek. Gelecek oğlum, bak nereden kalktı? Buradan. Kürşat hocaları almaya kim gidiyor?
Müdür beyler niye gelemediler ya? Aha da kardeşim kaldırdı.
Selçuklu Konakları'nın oradan geleceksin abi. Tamam. Atayım konum atayım. Dur konum atıyorum. Müdürler gitmiş tepeye. Oradalar. Oradan.
Bugün 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri çerçevesinde sabah 10.30 itibariyle Kent Meydanı Atatürk Anıtı'na çelenk koymaya başladı. Gün boyu hatta hafta boyu programlarımız devam ediyor. Bugün burada da paramotor ve paraşütle gösterilerimiz olacak. Birazdan onlar başlayacak. Onları izlemeye geldik.
Hocam şapkayı çıkartmamış.
Onu çıkartmayayım, dayanamazsınız. Etkinlikler olarak her önemli günde elimizden geldiğince havacılık faaliyeti yapmaya çalışıyoruz. Bu anlamlı günde de 2 metreye 3 metre boyutlarında büyük, her yerden görülebilecek bir Türk bayrağıyla Sakarya semalarında 1,5 saatlik bir uçuş yaptık. Uçuşumuz Serdivan ilçesinden başladı. Üniversite mevki, daha sonrasında Maltepe, Kent Meydanı ve civarında neredeyse Sakarya'nın tamamında Türk bayrağımızı dalgalandırdık. O yüzden de çok mutluyuz.